Evet, tarihler 24 Temmuz günlerden Perşembe. Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Güne gündeme aktarılan gelişmeleri paylaşacağız ama önce öne çıkan başlıklar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, terörsüz Türkiye ile acı ve gözyaşıyla dolu bir dönem kapanacak. Bakan Yumaklı, 10 fidan gibi kardeşimizi kaybettik. Bakan Tunç, kanunlardan kaynaklanan birçok hususu değerlendiriyoruz. Özgür Özel'den Lozan Antlaşması'nın 102. yıl dönümünde Anıtkabir'e ziyaret.
Evet, haber özetlerimizin geniş detaylarıyla yeniden karşınızdayız. Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan Polis Akademisi Başkanlığı'nda düzenlenen Polis Akademisi mezuniyet törenine katıldı.
Burada konuşan Erdoğan sözlerine şehitleri anarak gazilere de şükranlarını sunarak başladı. Her karışında bir yiğidin yattığı bu topraklar dünyanın en büyük şehitliğidir. Burası şüheda yurdudur dedi.
Vatan için canlarını ortaya koyarak mücadele eden tüm gazilerimize şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyor.
Her birine hayırlı, sağlıklı, bereketli ömürler diliyorum.
Erdoğan bugün Polis Akademisi'nin farklı birimlerindeki eğitimlerini tamamlayan toplam 8238 öğrencinin sevinçlerine ortak olduklarını kaydederek Polis Akademisi Eğitim Merkezi'nde 162, Polis Meslek Yüksekokulumuzda 2441, Polis Meslek Eğitim Merkezimizden de 5604 kardeşimiz yeni görevlerine başlamak üzere Emniyet Teşkilatımızın kadrolarına katılıyor. Her birinize şimdiden üstün başarılar diliyorum diye konuştu.
Görevlerine başlayacak polislerimizden şu hakikati asla unutmamalarını istiyorum. Sevgili genç kardeşlerim, üzerinizdeki üniformalar hiç tereddüt etmeden şehadete yürüyen yiğitlerin kıyafetidir. Taşıdığınız kimlikler bu ülkenin huzur ve emniyetinin tapu senetleridir. İstisnasız hepiniz, güvenlik güçlerimizin her bir mensubu bu milletin gözbebeğidir, geleceğimizin güvencesidir.
Erdoğan, terörsüz Türkiye sürecine ilişkinde bir yandan yolsuzluk çarklarını teker teker parçalarken diğer yandan da ülkemizi terör belasından kurtaracak adımlar atıyoruz. Terörsüz Türkiye sürecimizde acı ve gözyaşıyla dolu bir dönemi inşallah kapatacak, merkezinde kardeşliğin, huzurun, refahın, kalkınmanın olduğu yeni bir dönemin kapılarını ardına kadar açacağız dedi.
Terörsüz Türkiye sürecimizle acı ve gözyaşıyla dolu bir dönemi inşallah kapatacak, merkezinde kardeşliğin, huzurun, refahın, kalkınmanın olduğu yeni bir dönemin kapılarını ardına kadar açacağız.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Eskişehir Seyit Gazi'de orman yangına müdahale ederken ters rüzgarla alevlerin arasında kalan 5 orman işçisi ile 5 AKUT görevlisi 10 personelin şehit olduğunu belirterek 10 fidan gibi kardeşimizi kaybettik, üstüne söyleyeceğim hiçbir şey yok dedi.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Eskişehir Seyitgazi'de çıkan orman yangınına ilişkin Ankara'da Yangın Yönetim Merkezi'nde açıklamada bulundu. Bakan Yumaklı, bugün ülkemizde 9 büyük yangın çıktı. 2 yangınla mücadele ediyorduk. Bununla beraber 11 büyük yangınla olağanüstü sıcaklık ve olağanüstü değişken rüzgarla mücadele ederek bu yangınlara bütün gücümüzle, bütün imkanlarımızla karşı koyduk dedi.
Bu yangınlara bütün gücümüzle, bütün imkanlarımızla karşı koyduk.
Bu yangınlardan 4 tanesinde problem yok. Ancak Eskişehir Seyit Gazi'de başlayıp Afyonkarahisar sınırlarına geçen yangınla alakalı arkadaşlarımızdan 19 orman çalışanı, 5 AKUT mensubu, 24 kişi aniden değişen rüzgarın alevleri onlara çevirmesiyle birlikte maalesef yangının içerisinde kaldılar.
Yumaklı, alevlerin arasında kalan arkadaşlarımızdan 14'ü şu an farklı hastanelerde büyük problem olmaksızın tedavi altında bulunuyor. Ne yazık ki 5 orman çalışanı kardeşim ve 5 akut mensubu kardeşimi kaybettik diye konuştu.
5 orman çalışanı kardeşim ve 5 AKUT mensubu kardeşimi kaybettik. Hayatını kaybeden bütün kardeşlerime, ailelerine, sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Yumaklı Sakarya'da 2, Karabük'te 2, Manisa'da 1, Eskişehir'de 1 ve Sakarya'da başlayıp Bilecik sınırlarına gelip orada etkili olan 1 olmak üzere toplam 7 yangınla şu saat ve dakikada mücadele ettiklerini söyledi.
Şu anda Sakarya'da 2, Karabük'te 2, Manisa'da 1, Eskişehir'de 1 ve Sakarya'da başlayıp Bilecik sınırlarına gelip orada etkili olan 1 olmak üzere 7 yangınla şu saatte, şu dakikada mücadele ediyoruz.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ankara Dikmen Hakim Evi'nde gerçekleştirilen 300'e açıktan atama, 100'ü görevde yükselme sınavıyla olmak üzere toplam 400 icra memuru ve icra müdür yardımcısının görev yerlerinin kura ile belirlendiği törene katıldı.
Açıktan atanan 300 icra müdür ve müdür yardımcısı adayımızdan 292'sinin hukuk fakültesi mezunu olması bizler için ayrıca memnuniyet vericidir. Bu önemli veri icra teşkilatımızın sadece nicelik olarak değil nitelik olarak da güçlendiğini gösteriyor. Ayrıca adaylarımızdan 195'inin kadın olması kadınların kamu hizmetlerinde üstlendiği rolün ve temsil gücünün artması bakımından da son derece kıymetlidir ifadelerini kullandı.
Açıktan atanan 300 icra müdür ve müdür yardımcısı adayımızdan 292'sinin hukuk fakültesi mezunu olduğunu memnuniyetle görmekteyiz. Bu önemli veri icra teşkilatımızın sadece nicelik olarak değil, nitelik olarak da güçlendiğini bizlere gösteriyor.
Ayrıca adaylarımızdan 195'inin kadın olması, kadınların kamu hizmetlerinde üstlendiği rolün ve temsil gücünün artması bakımından da son derece kıymetli olduğunu görüyoruz.
Bakan Tunç programın ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Tunç, Anayasa Mahkemesi'nin örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç işleyenlere verilen cezaların iptali kararının çarpıtıldığını ve kamuoyuna yansıyan tahliye rakamlarının gerçek dışı olduğunu ifade etti.
Örgüt üyesi olmamakla beraber örgüt adına suç işleyen kişilerin hem işledikleri suçlardan ceza almaları hem de örgüt üyesi gibi cezalandırılmaları ile ilgili bir hüküm vardı. Bu hüküm Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. Suç ve ceza dengesi açısından işlediği suç bakımından ceza alıp örgüt üyesi olmadığı halde örgüt üyesi gibi cezalandırılmanın kanunilik ilkesi açısından ve suç ve ceza dengesi açısından doğru olmayacağı gerekçesiyle Anayasa Mahkememiz bir iptal kararı vermişti.
Terörsüz Türkiye sürecinin ülke için çok önemli bir konu olduğunu belirten Tunç, 41 yıldan bu yana ülkemizin gelişmesinin, kalkınmasının önündeki en büyük engellerden biri olan terör örgütü ve binlerce şehit vermemize neden olan büyük acılar yaşadığımız terör örgütünün kendini feshetmesi, silahları bırakması çok önemliydi diyerek sözlerine şöyle devam etti.
41 yıldan bu yana ülkemizin gelişmesinin, kalkınmasının önündeki en büyük engellerden biri olan terör örgütü ve binlerce şehit vermemize neden olan büyük acılar yaşadığımız terör örgütünün kendini feshetmesi ve silahları yakması çok önemliydi.
Ahmet Minguzzi'nin öldürülmesine ilişkin dava sürecine de değinen Tunç, failler hakkında açılan davaların sürdüğünü, ayrıca tehdit mesajları gönderen kişilere yönelik cezaların da verildiğini belirtti.
Pırıl pırıl bir evladımız Ahmet Minguzzi. Gerçekten onun kaybı hepimizi, sadece aileyi değil hepimizi derinden üzdü. Tabii onu o şekilde katledenlerle ilgili olarak yargımız gerekli soruşturmayı başlattı. Şu anda 18'den küçük yaşları olan 4 kişiyle ilgili İstanbul Anadolu Adliyesi'nde dava devam ediyor. İkinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde 4 18 yaşları 14 ile 18 arası 4 kişinin yargılanmasına dair dava sürüyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Lozan Antlaşması'nın 102. yıl dönümünde Anıtkabir'i ziyaret etti.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve beraberindekiler Aslanlı Yoldan yürüyerek Atatürk'ün mozolesine geldi. Özgür Özel'in mozoleye çelenk bırakmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu.
Misak-ı Milliye Kulesi'ne geçen Özel, Anıtkabir özel defterine şunları yazdı.
Büyük Atatürk, Sayın Genel Başkanım, ulusal bağımsızlığımızın diplomatik alanda tescili olan Lozan Barış Antlaşması'nın 102. yıl dönümü bizlere emanet etmiş olduğunuz Cumhuriyetimizin saygıyla ve minnetle anıyoruz. Sevr ile dayatılmak istenen parçalanmış bir Türkiye yerine İsmet İnönü önderliğindeki heyetin diplomatik zaferiyle milletimizin egemenliği tüm dünyaya ilan edilmiş, bağımsızlığımız uluslararası hukuk önünde tescillenmiştir.
Heyet daha sonra 2. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün kabrinin bulunduğu alana geçti, Özel İsmet İnönü'nün kabrine çiçek bıraktı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve beraberindekiler,
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşçıer, partinin genel merkezinde bir basın toplantısı düzenledi.
Taşçıer, Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde çıkan orman yangınına müdahale eden 5 orman işçisi ve 5 akut gönüllüsünün şehit olmasına ilişkin ülkemizin başı sağ olsun, sözün gerçekten tükendiği bir yerdeyiz dedi.
Ne yazık ki dün akşam Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinden çok acı bir haber aldık. 5'i orman işçisi, 5'i akut gönüllüsü olmak üzere 10 emekçimizi yangınla mücadelede kaybettik. Ülkemizin başı sağ olsun. Sözün gerçekten tükendiği bir yerdeyiz. Her yangın mevsiminde aynı acıyı yaşıyoruz. Aynı eksiklikler, aynı hazırlıksızlıklar, aynı ihmaller ve sonunda yine aynı tarifsiz acılar.
Taşçıer, 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerine ilişkinde örgütsüz toplu sözleşme, düşük ücretli istihdam, baskılanmış ücret artışı hedefleniyor. İktidar işçiyi düşük ücret sarmalına hapsetmek istiyor, bütçe açığının faturasını kamu emekçisine kesmek istiyor. Bu plana göre işçi azla yetinecek, sendikal haklar törpülenecek diye konuştu.
Örgütsüz toplu sözleşme, düşük ücretli istihdam, baskılanmış ücret artışı hedefleniyor. İktidar işçiyi düşük ücret sarmalına hapsetmek istiyor. Bütçe açığının faturasını kamu emekçisine kesmek istiyor. Bu plana göre işçi azla yetinecek, yoksulluk normalleşecek, sendikal haklar törpülenecek. Bakın, önümüzdeki günlerde yaklaşık 4 milyon memuru ve yaklaşık 3 milyon memur emeklisini, yani 7 milyon kişiyi doğrudan ilgilendirecek 8. dönem toplu sözleşme görüşmeleri başlayacak.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Talas Sosyal Yaşam Merkezi'ni ziyaret etti. Yaz okuluna katılan öğrencilerle bir araya geldi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, yaz tatilini verimli geçirmek isteyen öğrenciler için Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen yaz okulu kapsamında Talas Sosyal Yaşam Merkezi'ni ziyaret etti. Merkezdeki sınıfları tek tek gezerek öğrencilerle sohbet eden Başkan Büyükkılıç, verilen eğitimler hakkında bilgi aldı.
Evet, yaz okulumuzda değişik derslerde yavrularımızı yaz tatilini eğlenceli bir şekilde geçirmek hem bir şeyler öğretmek amacıyla kurslarımızı veriyoruz.
Ziyaret sırasında öğrencilerle samimi bir atmosferde bir araya gelen Başkan Büyükkılıç, yaz okulunda değişik derslerimizde eğitim gören yavrularımızın hem yaz tatilini eğlenceli bir şekilde geçirmeleri hem de bir şeyler öğrenmeleri amacıyla kurslar veriyoruz. Gerek eğitim, gerek spor, gerekse sosyal boyutuyla şehrimizi tanıtma yönleriyle yavrularımızda güven oluşturuluyor. Değerler eğitimi de almak suretiyle vakitlerini değerlendiriyorlar. Velilerimizin memnuniyeti söz konusudur ifadelerini kullandı.
Başarılı kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilçenin çehresini değiştiren Melikgazi Belediyesi Yıldırım Beyazıt ikinci etap kentsel dönüşüm çalışmalarına da hız kesmeden devam ediyor.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Türkiye'de en çok kentsel dönüşüm çalışması yapan belediyeler arasında olduklarını belirterek yaptığı açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Melikgazi'de kentsel dönüşüm son hızla devam ediyor. Melikgazi Belediyesi olarak 6 farklı bölgede çalışma yapıyorduk. Bir yedincisini daha ekledik. Şu anda da Yıldırım Beyazıt ikinci etaptayız. Burada 6 farklı müteahhitimiz çalışmalarını yapıyor. Mızrak İnşaat şu anda sağ olsun arkadaşlarımız çok hızlı bir şekilde bir sene geçmeden gördüğünüz gibi güzel bir ortam ortaya çıktı. Numune dairesini yaptı. İnşallah diğer müteahhitlere de örnek olacak. Bizim bütün müteahhitlerimiz de sağ olsunlar yoğun bir şekilde gayret gösteriyorlar. Çok güzel bir kentsel dönüşümde yaptığımız daire, numune daire. Ellerine sağlık diyorum. Burada oturacak tüm hak sahiplerine sağlık, sıhhat, huzur içerisinde oturmalarını niyaz ediyorum. Tabii Yıldırım Beyazıt 2 sene önce başlamıştık. Birinci etabı teslim ettik. 6 bloktan oluşan. Şimdi ikinci etap yine 6 blok. Üçüncü ve dördüncü etap çalışmamız var. Kazım Karabekir'de birinci etap bitti. İkinci etap şu anda hızla yükseliyor. Üçüncü etapın çalışmaları devam ediyor. Ambar Mahallemizde yine birinci etap teslim edilmişti. Şimdi ikinci etap hızlı bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Aydınlık Evler'de ilk defa bir çalışma başlattık. Eski Çorakçılar Mahallesi'nde. Şimdi eski termanenin hemen karşısında yine ikinci etap çalışmamız devam ediyor. Küçük Ali bölgemiz, Battalgazi bölgemiz hakeza öylesine. Dolayısıyla Yıldırım Beyazıt'la birlikte şu anda zannediyorum Türkiye'de en yoğun kentsel dönüşüm çalışması yapan belediyeler arasındayız. Ben tüm başkan yardımcıma, mimarlarımıza, hepsine, ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah Melikgazi olarak yine yüzleri güldürmeye devam edeceğiz.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki 1500'e yakın soğutma ve ısıtma cihazının bakım ve onarımını kendi teknik personeliyle gerçekleştirerek belediye bütçesine yaklaşık 11 milyon TL katkı sağladı.
Büyükşehir Belediyesi İşletmeler ve İştirakler Daire Başkanlığı'na bağlı Teknik Bakım ve Onarım Şube Müdürlüğü ekipleri, belediye bünyesindeki tüm birim ve tesislerde bulunan yaklaşık 1500 soğutma ve ısıtma cihazının bakımını kendi personeliyle gerçekleştiriyor. Teknik Bakım ve Onarım Şube Müdürü Vedat Kılıç yaptığı açıklamada, Kayseri Büyükşehir Belediye'mize bağlı tesislerimiz ve belediyemiz bünyesinde bulunan birimlerimizin 1500'e yakın soğutma, ısıtma cihazlarımızın bakım, onarım, teknik personelimiz tarafından yapılıyor ifadelerini kullandı.
500'e yakın ısıtma soğutma cihazlarının bakım onarımını teknik personellerimiz tarafından yapıyoruz. Ve bu bakım onarımdan belediye bütçesine katkımız 15 milyon civarındadır. Belediye personellerimiz yıllık, aylık ve haftalık olarak soğutma cihazlarımızı komple bakımını yapıyor. Vatandaşlarımıza daha konforlu, şu yaz aylarının geldiği şu dönemlerde, sıcakların arttığı şu dönemlerde gece gündüz 7-24 saat şeklinde çalışmaya devam ediyoruz.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kayseri'nin eşsiz şehir manzarasıyla dikkat çeken Erkilet Millet Bahçesi'ni ziyaret etti, vatandaşlarla sohbet etti.
Erkilet bölgesinde yapımı tamamlanmak üzere olan Millet Bahçesi'nde çalışmaları denetleyen Başkan Çolak Bayraktar, şehrin panoramik olarak en güzel şekilde izlenebildiği noktalardan biri olan Erkilet Millet Bahçesi'nin Kayseri'nin yeni gözdesi haline geldiğini vurguladı.
Beyazşehir'den geliyorum buraya görmek için.
Öyle mi? Şöyle bakınca beyaz şeyini görüyorsun zaten orada.
He, Beyazşehir orada görüyorum he. O yüzden buraya geldik inşallah.
Kayseri'nin sosyal yaşamına katkı sağlayacak yeni ve farklı projeleri hayata geçirdiklerine dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar, Erkilet Millet Bahçesi'ndeki çalışmalarımız büyük oranda tamamlandı. Seyir alanı, etkinlik alanı, oturma ve piknik alanları hizmete açıldı. Ancak Kafe Sinan gibi bazı donatıların altyapı çalışmaları devam ediyor. Bu çalışmaların da tamamlanmasıyla birlikte Millet Bahçesi tüm donatılarıyla hizmet verecek. Kayseri'nin en güzel şehir manzarasının temaşa edildiği bir bölgedeyiz. İçerisinde donatıların tamamlanmasıyla birlikte hem şehirlerimiz keyifle vakit geçirecekleri son derece kapsamlı bir tesis olacak. 7'den 70'e herkesin gece gündüz ziyaret etmek isteyeceği bir mekan haline gelecek. İnşallah herkesin uğrak noktası olacak. Cıvıl cıvıl bir mekan haline gelecek ifadelerini kullandı.
Talas Belediyesi'nin sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirdiği Kartanesi Gelinlik Evi kısa sürede büyük ilgi gördü. Açıldığı günden bu yana 35 gelin adayı cüzi miktarda kiralama ücreti karşılığında buradan faydalanıyor ve en mutlu günlerine hazırlanmanın heyecanını yaşıyor.
İhtiyaç sahibi genç kızların hayallerini gerçeğe dönüştürmek amacıyla kurulan Kartanesi Gelinlik Evi hem gelinlik hem bindallı seçenekleriyle hizmet veriyor. 500 farklı modelin yer aldığı koleksiyon her zevke ve bedene uygun seçenekleriyle göz dolduruyor. Talas Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren bu özel mekan, gelin adaylarının bütçelerini zorlamadan gönüllerince seçim yapabilecekleri zengin bir kıyafet yelpazesi sunuyor.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın şunları söyledi. Kartanesi Gelinlik Evi sadece bir kıyafet hizmeti değil, aynı zamanda bir umut, bir dayanışma örneği. Hayatlarının en güzel gününe hazırlanan kızlarımızın yanlarında olmayı görev biliyoruz. Belediyecilik bizim için sadece altyapı ve üst yapı hizmetleri değil, aynı zamanda insanın mutluluğuna dokunmaktır. 2025'in aile yılı olması vesilesiyle bu hizmetimizi daha da anlamlı buluyoruz. Gelinlik ve bindallı gibi özel giysiler artık erişebilir hale geldi.
Hacıların ana arterlerinden biri olan Kayseri Caddesi'nde Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen altyapı ve üst yapı yenileme çalışmalarında ilk etabında sona gelindi.
Kayseri Caddesi'nde yapılan yenileme çalışmaları ile ilgili bilgi veren Başkan Özdoğan, altyapı kurumlarıyla koordineli bir şekilde yürütülen projede asfalt serinimin büyük oranda tamamlandığını belirterek şunları söyledi.
Büyükşehirimizin, ilçemizin ana arteri olan Kayseri Caddesi'ndeki çalışmalarda ikiye bölünmüş haldeki çalışmalarımızda üst yapı aşamasında da son noktaya gelmiş bulunuyoruz. Yaklaşık burada 2 kilometrelik hattımızın üst yapımı, yani asfalt serimi inşallah bitirilmek üzere.
Yolun karşı şeridinde de benzer çalışmaların başlayacağını belirten Başkan Özdoğan konuşmasına şöyle devam etti.
Ve bir sonraki işimizde inşallah yolun karşı şeridinde de yine üst yapıda yenilemeyi altyapıyla birlikte gözden geçirmeyi de tamamlayacağız. Ben bu noktada emek veren ve yolumuzun genişlemesine, yenilenmesine de destek olan ve bu işleri güzel bir şekilde yapan Büyükşehir Belediye ekiplerimize, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve tüm altyapı kuruluşlarına teşekkür ederken bu süreçte anlayış gösterdikleri için tüm Hacılarlı hemşerilerime de teşekkür ediyorum.
Kayseri Caddesi'nde yürütülen çalışmalar kapsamında yalnızca asfalt değil, refüj, yürüyüş yolu, çevre düzenlemesi ve elektrik hatlarının düzenlenmesi gibi detaylara da yer verildiğini belirten Başkan Özdoğan, ilçenin daha güvenli ve konforlu ulaşım altyapısına kavuştuğunu ifade etti.
Evet, sırada Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde olacak. 25 Temmuz Cuma günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 35, en düşük sıcaklığı 16 derece. 26 Temmuz Cumartesi günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 35, en düşük sıcaklığı 14 derece. 27 Temmuz Pazar günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 38, en düşük sıcaklığı 15 derece.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında, yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.